Merhaba, bugünkü videonun konusu haz nedir? İnsan yaşamı için önemli midir? Haz temel bir insan deneyimidir ve insan yaşamı için oldukça önemli bir rol oynamaktadır. Haz, bir kişinin bir duyuya, aktiviteye veya deneyime yönelik olumlu duygu ve memnuniyet hissidir. İnsan yaşamı için haz alma kavramının önemini şu şekilde özetleyebilirim. 1. Temel ihtiyaçların karşılanması. Yeme, içme, uyuma, sevişme ve tuvalete gitme gibi temel fizyolojik ihtiyaçların karşılanması haz alma üzerinden gerçekleşir. Bu ihtiyaçları karşılarken haz alma deneyimi kişiyi motive eder ve bu aktiviteleri tekrar etmesini sağlar. Haz alma, hayatta kalmak için, sağlıklı yaşamak için merkezi bir rol oynar. 2. Motivasyon ve ödüllendirme. Haz alma, insan